30 saniye içerisinde kızı dansa kaldır. Öyle bir konuşma yap ki 3, 2, 1 buyurun.
Eminsin.
İnsan... Oh ya sen...
Ben
Ya seni de uyandırdık bugün be. Vallahi. Kusura bakma ya. Bir şey çal, hazır ol. Ne olacağını ben de bilmiyorum şu an çünkü.
konuşmuyor değil mi kendisi? Konuşmuyor.
Hiç konuşmuyor.
Sıkıntısı ne?
Konuşmuyor, her hafta parası yatıyor. Ben 2,5 saat nefesim kuruyor burada. Yatan en ufak kuruş yok. Böyle de bir hayat tarzı. Yani biraz da sevdiği şey uğruna aç kalacak kadar dirayetli bir erkek de lazım hayatta insana diye düşünüyorum. Yani her şey...
Kestik, ne çalıyorsun Çağla?
Abi tango çalıyor, kaldırmıyor ya.
Bir durur musun Müzisyen? Ne bakıyorsun lan?
Müzisyen de gider yapıyor.
Allah Allah. Arkadaşım bak kontrolü kaybettiriyorsun.
Evet, kal.
Şimdi bak şöyle yapalım. Bir düğün salonundasın. Düğün boyunca bir kızla kesiştin.
Ha. Ha.
Kızın annesi kalk gidelim dedi. Son 30 saniyesi nasıl dansa kaldırırsın? Mesela Çağla.
Hadi gidiyorum ben artık.
Ben yani gidiyor.
Ay saçma mı Özer?
Ya bir dur.
Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Senin yüzünden evde kalmak üzereyim.
Biraz önceki iyiydi.
Şey çal ya, Mozart'tan bir şey çal. Mozart'tan. O cenaze marşını çal. Gömün beni buraya. Gömün.
Evet.
Yazıklar olsun. Seni dost bildim ben.
Tam sen teklif edeceksin gidip kız o sırada Çağla annen kaldırmış. Kalk kız gidiyoruz demiş.
O tarz.
Ne desin? Kalk kız gidiyoruz aynı şey.
Yani Çağla'nın anne kalk kız gidiyor falan demez.
Tamam.
Yani baktım ben fotoğrafa, öyle değil. Mümkün değil öyle bir şey.
Tamam bir şey desin Çağla annesi.
Evet.
Hadi tam gidiyor kız. Ve ağır çekimde alıyoruz. Senin kalkışın, arkadaşımın gelişi, seni dansa ikna edişi, her şey ağır çekim. 3, 2, 1 buyurun.
Ha. O ne kadar ağır da olsa bacak 2 metre. O hep benden hızlı gidecek.
Arkadaşım!
O daha da ağır çekim olsun. Anca denk duracak.
Arkadaşım! Evet oradan devam.
Kolu da uzun.
Yakala şunu! Arka! Ya ne yapıyorsun? Yakalamışsın kızı. Yakaladığın andan itibaren hızlı çekim. Tamam evet.
Evet, özür diliyorum. Hazır.
3, 2, 1.
Nasıl hızlı? Normal mi? Normal mi?
Yakalandığın anda hızlı, normal çekim.
Normal öyle, hızlı değil yani, normale.
Ha.
Normal.
Ha, hızlısı yavaşken hızlanırsan normal olur Çağla.
Sağ ol Fırat.
Evet devam. 3, 2, 1 buyurun.
Oğlum hızlı normal.
Normal, normal.
Ha.
Şimdi döndüğün an ben normale geçecektim.
Ha tamam. Tamam, tamam, tamam.
Çok zor kadın. Nereye gidiyorsun?
Anam kız kalk gidiyoruz dedi.
Zekalı bir şey yapayım dedin, yastığa bastın, gene çöktün. Olmaz.
Oldu ya.
Müzisyen gel yat şuraya.
Oldu.
Müzisyenin sırtına çık.
Saçmalama.
Ancak gel yat şuraya.
Oğlum. Oğlum
Ben onu montajda alırım.
topuklu.
Arkadaşım yumuşak yere basarsan bir şey olmaz.
Deniz buraya dön. Bugünkü yemeğimiz...
<laughs> Arkadaşım yapma. Evet ağır çekim yakalamışsın.
Şimdi bu leğen kemiği kırılır önden.
Bence ağır çekim devam edelim.
Evet.
Ta omuzu ya bir yerine şey kırılmayacak bir yerine bas çocuğun.
Yani...
Öyle bir yer yok. Narin bir adam.
Arkadaşım.
Basamam oğlum. Kırılır adam şimdi bana söyletme. Olmaz ya şu kemikler tahtaya dayanıyor. O taş.
Ya basın ya!
Ön tarafa basarsan bir şey olmaz. En fazla çıtlar.
Arkanı dön Özer.
Hayır öyle değil.
Hayır öyle değil be.
Ha üstte ha pardon.
Hayır öne ha evet 3, 2, 1 yakaladın kızı.
Ha. Özer basıyorum.
Ayakkabını çıkar bari be.
O ayakkabı 10 senedir çıkmadı ya. Özer topuğu değdirmeyeceğim.
Ya ağır çekimdesiniz siz. Ne yapıyorsun?
Ya şu fırsatı yakalamışım ne dans edeceğim?
He dans edeceğiz.
Bak o da unuttu. Kadın kapıldı cazibe ben.
Müzisyen kalk geç yerine ya.
Kalk balım iyi misin?
Sen de uyu.
Abi.
Çok basınç yapmadım inşallah.
Nereyi bulsan uyuyorsun.
Özer gözünü seveyim ne yapıyorsun? Attın kendini yerlere.
İyi misin? İyi misin? Oğlum sonra bıdı bıdı yapma arkada bana.
Dans olayı yok değil mi? Yani.
Ya şu kızın kolundan tutup çevirip dansa ikna edeceksin ya.
Evet, tamam.
Annesi yere kızı dedi ya kıza.
Tamam, evet. Az çok özür dilerim.
Evet 3, 2, 1 yakalamıştı oradan.
Son kez.
Evet oradan al normal çekim.
Sana doğru mu? Peki.
Düğünde tango yapıyoruz yalnız.
Kimin düğünü bu?
Ne oldu?
Kadın bana çengel takıyor.
Kim?
Bu böyle olursa bunun evliliği çok sıkıntılı olur. Daha şimdiden böyle çengeli taktı.
Ama öyle yapılıyor.
Arkadaşım yapma, ne kadar güzel gidiyordu.
Aç bacağını.
Evet.
Ben çok gerginim. Bu ilişki ben çok gerginim. Ne ilişkimiz nasıl ilerleyecek ben bilmiyorum yani.
Ama tango bilmiyor
Arkadaşım kız öğretiyor sana.
Hadi bakalım.
müzisyen tango çalıyor.
Böyle dans tango olmaz yani.
Şöyle oğlum şöyle.
Baksana döverek insan... Bu böyle çıkmış bir şey. Allah kahretsin şunu.
Ya şunu.
Evet.
Arkadaşım ne kadar güzel gidiyordu ya. Kız al kız tekrar. Evet müzisyen 3, 2.
Tangoyu değiştirse miydik?
Ha?
Evet.
Tamam canım.
Arkadaşım sen belden aşağıyı serbest bırakırsan kıza.
Kendini bana bırak.
Ya ben...
Gel.
Çal!
<laughs> Ne abi?
Harikasın. Oynat şunu.
Dur kestik.
Çok korkuyorum ben şu an. Gerçekten çok korkuyorum şu an.
Niye?
Kork.
Niye lan?
Çok korkuyorum yani.
Neden?
<laughs> Benim ayağım titriyor.
Arkadaşım sana çengel takıp alta yatı almayacak, şey yapacak. Çengeli takıp
Ama oraya doğru gidiyor ya.
Çengeli takacak he.
bu tarafa çevirecek.
Çengeli takıp ben mi çevireceğim?
Yok seni.
Evet arkadaşım bak sen belden aşağı çok oynatırsan kız ayakları yakalayamaz.
He.
Bak nasıl fikir?
Ha.
Hadi.
Fikir değil bu. Saçma bir söylem bu.
O zaman salsa yapalım.
Kim?
Evet son kez. Hayır salsa aynısından gidiyoruz. Son kez.
Ya ben az önce orada ilk çengelde saldım zaten. Tamamdır.
Arkadaş.
Yani hiç gerek yok ötesi. Çok ödüm patlıyor şu an.
Evet 3, 2, 1. Alt bacakları kıza...
Alt bacakla.
Sen.
Atmayayım. Üstünde mi var bunun?
Bacaklarını kızın yakalayamayacağı şekilde hızlı oynat. 3, 2, 1 yallah. Finalize et, finalize et, finalize et.
He? Ne?
Finalize et.
Finalize et diyor, finalize.
Karamelize mi?
Karamelize mi? <laughs> Finalize, finalize.
Dansı. Ne yapıyorsun?
Şekeri eritiyorum şeyde.
Hayır. Dansı finalize et. Evet ver odunu. Evet. Bravo.